Merhaba arkadaşlar, İşçi Platformu bilgilendirme alanına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Çalışan ve mesai tamamlamak üzere nöbette olan arkadaşlara da Allah kolaylıklar versin demek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bilindiği üzere bugün iki bin yirmi dört için uygulanacak asgari ücret belli oldu. Bir buraya bakacağız. Yine bize fazlasıyla gelen sorular var. Asgari ücretin kamuda çalışan, yani kamu işçisi dediğimiz arkadaşlar için yedi yüz elli bin civarı kişiyi nasıl etkileyeceğini sizler için bir kısa bilgilendirme videosu yapacağız. Bunun için videoyu paylaşıp diğer arkadaşların bilgilerden haberdar olmalarını sağladığınız için de şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen kanala da abone olmayın. Bakalım asgari ücret ne kadar olmuş ve kamu işçilerini bu asgari ücret artışı hangi oranda etkileyecekmiş bir görelim. iki bin yirmi dört yılında uygulanacak brüt asgari ücret yirmi bin sıfır iki T L otuz beş kuruş olarak gerçekleşti arkadaşlar, açıklandı. Yani günlük brüt asgari ücret altı yüz altmış altı virgül yetmiş beş kuruş oldu. S G K kesintisi iki bin sekiz yüz T L otuz üç kuruş olarak ödenecek. İşsizlik kesintisi biliyorsunuz ki, e, katkı var burada da işsizlik kesintisi diye iki yüz virgül sıfır iki kuruş oldu. Tam da işte kamu işçilerini ilgilendiren yer de burası arkadaşlar. Damga vergisi istisnası ve gelir vergisi istisnası, bunlar kamu işçilerini etkileyecek noktalar. Bunun için de size bir tablo hazırladık. Orayı da size bir gösterip orada detaylandırma yapalım. Toplam net asgari ücreti arkadaşlar on yedi bin iki T L olarak gerçekleşti. Bu tutarın tüm çalışanlara, emekçilere hayırlı uğurlu olmasını dilediğimizde buradan ifade etmiş olalım. Bir de o tabloya bakalım. Gelir vergisi ve damga vergisi istisnası aylara göre nasıl, e, kamu çalışanlarına ya da ücretli, e, dediğimiz geliri olan arkadaşlara, sabit gelir dediğimiz arkadaşlara, e, nasıl, e, etki edecek, oraya da bir bakalım. Buradaki tablomuzda açıkça, e, belirtmek istedik arkadaşlar. Şöyle ki yani Aralık ayında iki bin iki yüz seksen T L gibi uygulanan, uygulanacak olan gelir vergisi ve diğer tarafta da yüz iki T L gibi uygulanacak olan damga vergisi iki bin yirmi dört yılında asgari ücretin belirlenmesiyle birlikte tabii ki bunlar da arttı. Sabit gelirli ücretli çalışanlar için vergi istisna tutarları Ocak ayı itibariyle damga vergisinde yüz elli bir virgül seksen iki kuruş, Gelir vergisi istisnasında ise arkadaşlar iki bin beş yüz elli T L virgül otuz kuruş olarak uygulanmaya başlayacak. Öncelikle şu hatırlatmayı da yapmakta fayda var. Asgari ücrete geçtiğimiz iki bin yirmi üç yılında olduğu gibi bir ara zam gelmesi halinde bu tutarlar değişkenlik gösterebilir, değişip artabilir arkadaşlar. Onu belirtmiş olayım, sonra kafa karışıklığı olmasın. Ufak tefek küsürleri çok yazmıyorum. Aklınızda tutmanız rahat ve kolay olsun diye. Şimdi tekrardan videomuza dönecek olursak, yani Aralık ayında yüz iki T L uygulanan damga vergisi burada yüz elli iki T L gibi çıkmış. Buradan bir elli T L kamu işçisi, e, maaşına etkisi olacak. Diğer tarafta da iki bin iki yüz seksen T L gibi uygulanacak olan, e, gelir vergisi istisna-, istisnası da iki bin beş yüz elli T L'ye çıkmış olacak. Yani üç yüz T L gibi bir, e, kamu işçisi maaşlarına etkisi olacak asgari ücretin. Bu bu şekilde arkadaşlar, e, Eylül ayına kadar devam edecek. Tabloda da görmüş olduğunuz üzere Eylül ayında üç bin iki yüz beş T L'ye çıkan bir gelir vergisi istisna tutarı var. Sonraki üç ay içinde üç bin dört yüz T L'ye çıkan bir gelir vergisi istisna tutarı var. Ama burada da tabi buraya gelene kadar da kamu işçileri, hatta sabit gelirlerin hemen hemen hepsi, e, vergi, e, dilimlerine girecekler. yüzde yirmi ve yüzde yirmi yediden kaynaklı olarak maaşlarında erime gerçekleşecek. Buraları Cumhurbaşkanı arttırma eksiltme yetkisine hala sahiptir. E, resmi gazetede henüz yayınlanmadığı için bu tutarlar şimdilik afaki ama herhangi bir değişiklik olmazsa bu şekilde uygulanacaktır. Herhangi bir değişiklik olduğunda sizleri tekrardan haberdar ettiğimizi anlayabilmeniz veya yeni güncel bilgilerden haberdar olabilmeniz için lütfen kanala abone olmayı unutmayınız. Beni dinlediğiniz için, kanala abone olup videoyu da paylaştığınız için şimdilik hepinize teşekkür ediyorum. Yeni gelişmeler olduğunda dediğim gibi yeni bilgiler sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Hayırlı geceler diliyorum. Kolay gelsin.